Evet, bugün ayın 28'i, 28 Eylül. Artık arılarımı kış moduna geçiriyorum. Bu kolonime ne yaptım? Temiz bir kovanla değiştirdim. Bir çıta daralttım ve yan tarafını straforunu koydum. Straforları ben çuval içinde veriyorum. Yan tarafta gördüğünüz gibi fazlalığı kalıyor. Daha sonra kışın bu fazla kısmını üstüne kapatıyorum. Şu anda bu kolonim varroa mücadelesi yapıldı. Ağzı daraltıldı. İçindeki fazla çıtaları alındı. Ve teşvik şuruplamasıyla kışa hazırlanıyor şu anda. Şimdi videoyu beraber seyredelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı merak edin ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şöyle kovanın üstten görünümü bu şekilde. 9 çıta var. Bundan ben bir çıta almam gerekebilir strafor koyarsam. Duruma göre bakacağız. Kekin de yemiş. Devam ediyor yemeği. Biraz rahatlatırız onu. Evet, şimdi aktarmaya geçiyorum. Evet, dökülen varroaya bakalım. Şöyle inanılmaz varroa dökülmüş. Kum gibi neredeyse.
Şu oksalik asit aparatı fazlalıkmış, buradan onu alalım. Bir tane içinde var çünkü. Evet, bu ballı çıtamız. Buradan yavaş yavaş sütunu çekiyor. Bakalım nasıl yapacağız bunu. Görelim. Evet, bu da ballı çıtası. Ballı çıtanın birini şunu almamız gerekebilir. Koymayacağım şimdi, şurada kenarda dursun. Evet, bakın. Şöyle şu kısımda yavru var. Kemeri görüyorsunuz. Buraya çok güzel kemer yapmış. Dursun, yavru burada başlıyor. Yavru alanı bayağı dar ama burada geliyor muhtemelen, hafif geldi. Evet, çok güzel yavrusu var. Şöyle arıların üzerine bakıyorum varroa var mı diye. Gözükmüyor. Varroasını da dökmüşüz. Kanatsızları da gözükmüyor. Ama varroa yok deyip rahatlamıyoruz. Çünkü kapalı yavru olduğu sürece varroa var. Yavru bir. Evet, çok güzel kapalı yavrusu. Görüyorsunuz inşallah. Bu da söküyor kapalı. Yerine yavru atmamış. Bal koyuyor. Burası çok güzel kapalı. Ve polen.
Arının nüfusu güzel. Çıtalardaki arı durumu çok güzel. Bu da yavru. Çok güzel yavru var arıda. Ama şuruplamaya devam. Şuruplayacağız bunların. Bu yavruyu da olursa bu aç kalır bu arada. Nüfusu çok. Bu bal buna az gelir. Bayağı balı var ama gene de bence yeterli değil. Hele hele bu da yavruysa. Evet, buna bal koyuyor. Şunu yavru alanını oraya koyalım. Şöyle. Bunu koyacağım mecburen. Bir tane çıta eksilteceğim bundan da. O da yan tarafa strafor koyabilmek için. Evet, o çıta bu olacak muhtemelen. Çünkü bu tarafında bal yok bunun. Ve eski bir çıta zaten. Şöyle bakın. Bu tarafına yeni bal koymaya başlamış. Bu çıtasını alacağım bunu. Bu ballıyı da buraya koyalım. Şöyle straforunu da koyalım bu tarafa. Hey maşallah.
Yarım litre de şurup verdik. Evet, bu şekilde koydum. Daha sonra çuvalını şuruplaması bittikten sonra çuvalını bu tarafa bu şekilde kapatacağız.